Toyota'nın otomobil dünyasında efsane olarak anılan L F A ismi, yıllar sonra bambaşka bir formda ama aynı ruhla geri dönüyor. The King is Back söylemi boşuna değil çünkü Toyota Gram G T adıyla ortaya çıkan bu yeni model, markanın performans, teknoloji ve tasarım konusundaki tüm birikimini tek bir otomobilde topladığını açıkça gösteriyor. Bu video boyunca Toyota Gram G T'yi, yani yeni nesil L F A olarak görülen bu aracı detaylı şekilde inceleyeceğiz. Tasarımından motor yapısına, teknik özelliklerinden sunduğu yeniliklere kadar her noktaya değineceğiz. İlk bakışta Toyota Gram G T'nin klasik Toyota çizgilerinden çok daha agresif ve iddialı bir tasarıma sahip olduğu hemen fark ediliyor. Uzun motor kaputu, geriye doğru çekilmiş kabin yapısı ve yere oldukça yakın duran gövdesi, bu otomobilin safkan bir G T olduğunu net şekilde ortaya koyuyor. Ön tasarımda ince ve keskin led farlar, geniş hava girişleriyle birleşerek hem aerodinamik hem de sportif bir karakter sunuyor. Özellikle ön tamponda kullanılan büyük hava kanalları, motorun ve frenlerin soğutulmasında önemli rol oynarken aynı zamanda araca oldukça sert bir bakış kazandırıyor. Yan profile geçtiğimizde Gram G T'nin kaslı çamurlukları ve geniş iz açıklığı dikkat çekiyor. Bu otomobilin pist performansı düşünülerek tasarlandığı her detaydan hissediliyor. Büyük alaşım jantlar, düşük yanaklı performans lastikleriyle tamamlanmış ve bu kombinasyon hem yol tutuşu hem de görsel etkiyi üst seviyeye taşıyor. P çizgilerinin akıcılığı ve gövde üzerindeki keskin hatlar, rüzgar direncini azaltmaya yönelik aerodinamik hesapların ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor. Arka tasarımda ise Toyota Gram G T adeta bir yarış otomobili gibi görünüyor. İnce stop lambaları, geniş difüzör ve çift çıkışlı egzoz sistemi performans odaklı bir arka yüz sunuyor. Bazı prototip görüntülerde aktif arka kanat detayları da görülüyor ve bu da yüksek hızlarda yere basma kuvvetini artırmak için tasarlanmış bir sistemin varlığına işaret ediyor. Toyota'nın bu modelde sadece estetiğe değil, işlevselliğe de büyük önem verdiği açık. Tasarımı bir kenara bıraktığımızda asıl heyecan verici kısım kaputun altında gizli. Toyota Gram G T'nin yeni nesil L F A olarak anılmasının en büyük sebeplerinden biri, bu otomobilin kalbinde yer alması beklenen yüksek performanslı motor. Resmi olarak tüm detaylar açıklanmış olmasa da, otomobil dünyasında konuşulan en güçlü ihtimal, çift turbo beslemeli V sekiz motorun elektrikli destekle birlikte kullanılması. Yani hibrit bir süper spor otomobilden bahsediyoruz.
Bu sistem sayesinde hem çevre normlarına uyum sağlanması, hem de olağanüstü bir güç ve tork değerine ulaşılması hedefleniyor. Tahminlere göre Toyota Gram G T, toplamda yedi yüz beygir gücünün üzerinde bir performans sunabilir. Elektrik motorunun anlık tork desteği, özellikle düşük ve orta devirlerde inanılmaz bir hızlanma sağlayacak. Bu da otomobilin sadece pistte değil, günlük sürüşlerde de son derece etkileyici bir performans sunacağı anlamına geliyor. Gücün arka tekerleklere ya da gelişmiş bir dört tekerlekten çekiş sistemine aktarılması da ihtimaller arasında. Toyota'nın Gram Performans Departmanı bu konuda sürüş keyfini maksimuma çıkaracak bir ayar yapacaktır. Şanzıman tarafında ise yüksek ihtimalle çift kavramalı, hızlı vites geçişlerine sahip bir otomatik şanzıman göreceğiz. Bu şanzıman, hem manuel kullanım hissi verecek kadar sportif hem de günlük kullanımda konfor sunacak şekilde ayarlanacaktır. Direksiyon arkasındaki kulakçıklar sayesinde sürücü, vites kontrolünü tamamen eline alabilecek. Toyota'nın L F A'da sunduğu sürücü odaklı yaklaşımın, Gram G T'de de korunacağı açıkça görülüyor. Süspansiyon sistemine baktığımızda, adaptif ve sürüş modlarına göre ayarlanabilen bir yapı bekleniyor. Normal modda daha konforlu bir sürüş sunarken, spor ve pist modlarında sertleşerek maksimum yol tutuş sağlayan bir sistemle karşılaşmamız çok muhtemel. Bu da Toyota Gram G T'yi hem uzun yol G T otomobili, hem de pistte ter döken bir süper spor otomobil haline getiriyor. Fren sistemi tarafında karbon seramik disklerin kullanılması neredeyse kesin gibi. Bu tür bir otomobilde yüksek hızlardan güvenli ve istikrarlı şekilde yavaşlamak büyük önem taşıyor. Büyük fren diskleri ve çok pistonlu kaliperler, Toyota Gram G T'nin performansını güvenle kontrol altında tutacak. İç mekana geçtiğimizde ise lüks ve sporun bir arada sunulması bekleniyor. Toyota, L F A'da olduğu gibi sürücüyü merkeze alan bir kokpit tasarımıyla karşımıza çıkacaktır. Dijital gösterge paneli, sürüş moduna göre değişen grafiklerle hem bilgi verici hem de etkileyici bir deneyim sunacak. Orta konsolda yer alan multimedya ekranı, modern bağlantı özellikleriyle donatılacak. Apple CarPlay, Android Auto, gelişmiş navigasyon ve performans verilerini gösteren özel ekranlar bu otomobilin olmazsa olmazları arasında. Koltuklar büyük ihtimalle alcantara ve deri kombinasyonuyla kaplanacak ve yüksek yan destekleri sayesinde sportif sürüşlerde vücudu sıkıca saracak. Aynı zamanda uzun yolculuklarda rahatsız etmeyecek ergonomi sunması da hedeflenecek.
Direksiyon simidi ise kalın yapılı, sportif ve üzerinde sürüş modları ile ilgili kontroller barındıran bir tasarıma sahip olacak. Toyota Gram G T sadece bir performans otomobili değil, aynı zamanda ileri teknolojiyle donatılmış bir vitrin modeli olacak. Gelişmiş sürüş destek sistemleri, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve çarpışma önleyici sistemler gibi güvenlik teknolojileri de bu otomobilde yer alacak. Ancak tüm bu sistemler, sürüş keyfini bozmayacak şekilde ayarlanmış olacak. Bu noktada şunu da hatırlatmakta fayda var, eğer bu tarz detaylı otomobil incelemelerini seviyorsanız, OtoBakış Auto Insight kanalına abone olmayı unutmayın. Bu kanalda otomobil dünyasındaki en yeni modelleri, konseptleri ve teknolojileri derinlemesine ele almaya devam ediyoruz. Part birde Toyota Gram G T'nin tasarım felsefesini, motor ve performans tarafındaki beklentileri ve genel karakterini ele aldık. Bir sonraki bölümde bu efsanevi otomobilin teknolojik detaylarına, sürüş hissine, rakipleriyle karşılaştırmasına ve kimler için ideal bir otomobil olduğuna çok daha detaylı şekilde değineceğiz. Toyota Gram G T'nin sürüş karakteri ve yol üzerindeki davranışları, bu otomobilin neden yeni nesil L F A olarak görüldüğünü daha da netleştiriyor. Toyota'nın Gazoo Racing departmanı, pist tecrübesini doğrudan bu otomobile aktarmış durumda. Direksiyon tepkilerinin son derece net ve hızlı olması bekleniyor. Ön aksın yola tutunma hissi, sürücüye güven verirken arka taraf ise kontrollü ama eğlenceli bir karakter sunacak şekilde ayarlanmış. Bu da Gram G T'yi sadece hızlanma ve düz yol performansıyla değil, virajlardaki dengesiyle de ön plana çıkarıyor. Sürüş modları arasında geçiş yapıldığında otomobilin karakteri belirgin şekilde değişecek. Günlük kullanım için ayarlanan modda gaz tepkileri daha yumuşak, süspansiyon daha konforlu ve direksiyon biraz daha hafif hale gelirken, spor ve pist modlarında her şey daha agresif bir hale bürünecek. Gaz pedalı en ufak dokunuşlara bile anında tepki verirken, egzoz sesi daha tok ve yüksek bir karaktere kavuşacak. Bu ses konusu özellikle önemli çünkü L F A'nın efsaneleşmesinde motor sesinin büyük bir payı vardı ve Toyota, Gram G T'de de bu duyguyu yeniden yaşatmak istiyor. Hibrit sistemin sunduğu avantajlar sürüş sırasında net şekilde hissedilecek. Elektrik motorunun sağladığı anlık tork, çıkış hızlarını ciddi şekilde artırırken, içten yanmalı motorun yüksek devir çevirebilme kabiliyeti üst hızlarda etkileyici bir performans sunacak. Bu kombinasyon sayesinde Toyota Gram G T, hem modern hem de duygusal bir sürüş deneyimi vaat ediyor.
Yakıt tüketimi tarafında ise segmentine göre daha makul değerlere ulaşılması hedefleniyor. Elbette bu bir süper spor otomobil olduğu için ekonomi ana öncelik değil, ancak hibrit yapı sayesinde verimlilik konusunda rakiplerine göre avantaj sağlaması mümkün. Toyota Gram G T'nin rakiplerine baktığımızda oldukça iddialı bir konumda olduğunu söyleyebiliriz. Porsche dokuz yüz on bir Turbo, Mercedes-Benz G T, Aston Martin Vantage ve hatta bazı Ferrari modelleri bu otomobilin doğal rakipleri arasında yer alıyor. Ancak Toyota, Gram G T ile sadece performans verileriyle değil, güvenilirlik ve mühendislik kalitesiyle de fark yaratmayı amaçlıyor. Toyota'nın dayanıklılık konusundaki ünü, bu seviyedeki bir performans otomobilinde büyük bir artı olarak öne çıkıyor. İç mekandaki teknolojiler sürücünün hem bilgiye kolay ulaşmasını hem de otomobille bütünleşmesini sağlayacak şekilde tasarlanmış. Performans odaklı göstergeler, anlık güç dağılımı, batarya durumu, tur zamanı ölçümleri ve G kuvveti gibi verileri sürücüye sunacak. Bu da özellikle pistte sürüş yapan kullanıcılar için büyük bir avantaj anlamına geliyor. Aynı zamanda premium ses sistemi, kaliteli malzemeler ve detaylara verilen özen, bu otomobilin lüks tarafını da güçlü kılıyor. Güvenlik tarafında Toyota'nın yıllardır geliştirdiği aktif ve pasif sistemler Gram G T'de de kendini gösterecek. Yüksek hızlarda dahi otomobilin stabil kalmasını sağlayan elektronik destekler, sürücüyü gereksiz risklerden koruyacak. Ancak bu sistemlerin tamamen kapatılabildiği ya da minimum seviyeye indirilebildiği bir modunda sunulması bekleniyor. Böylece deneyimli sürücüler otomobilin gerçek potansiyelini pistte özgürce yaşayabilecek. Toyota Gram G T'nin üretim adedi ve fiyatlandırması da otomobil dünyasında merakla beklenen konular arasında. L F A gibi sınırlı üretim bir model mi olacak yoksa daha geniş bir kitleye mi hitap edecek henüz net değil. Ancak bu otomobilin ucuz olmayacağı kesin. Yüksek teknoloji, performans ve özel üretim detayları göz önüne alındığında premium bir fiyat etiketiyle satışa sunulması bekleniyor. Buna rağmen Toyota markasının güvenilirliği ve gram mirası, bu fiyatı birçok otomobil tutkununun gözünde haklı çıkaracaktır. Bu otomobil, sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda bir mühendislik gösterisi ve markanın gücünü temsil eden bir sembol olarak konumlanıyor. Toyota Gram G T, geçmişte L F A'nın bıraktığı boşluğu doldurmakla kalmıyor, aynı zamanda Toyota'nın gelecekte süper spor otomobil dünyasında nasıl bir yol izleyeceğinin de net bir göstergesi oluyor. Elektrifikasyon çağında bile saf sürüş keyfinin ve performans tutkusunun kaybolmadığını kanıtlayan bir model olarak öne çıkıyor.
Eğer otomobil dünyasında neler olup bittiğini yakından takip etmek, bu tarz detaylı incelemeleri kaçırmamak istiyorsanız OtoBakış Auto Insight kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz sayesinde bu içerikler daha da gelişerek devam edecek. Sonuç olarak The King is Back söylemi Toyota Gram G T için fazlasıyla yerinde. Bu otomobil, hem geçmişin efsanesine saygı duruşu niteliğinde hem de geleceğin performans anlayışını yansıtan güçlü bir adım. Tasarımıyla dikkat çeken, teknolojisiyle heyecanlandıran ve performansıyla sınırları zorlayan Toyota Gram G T, şimdiden otomobil tutkunlarının hayallerini süslemeyi başarıyor. Bu efsanenin yollara çıkacağı günü sabırsızlıkla bekliyoruz.